Mazlumların kanı üzere kurulur yeni dünya düzeni dedikleri. Müslümanların rollerine ki bu oyunda figüran dedikleri. Müslümanların rollerine ki bu oyunda figüran dedikleri. Müslümanların rollerine ki bu oyunda figüran dedikleri. Suskun duruşlar güç verir kafire, arş-ı alada üzer melekleri. Kahhar sıfatıyla bir bakar Allah, kahreder dünyadaki hainleri. Kahhar sıfatıyla bir bakar Allah, kahreder dünyadaki hainleri. Kalk ayağa artık durma Müslüman, dünyanın her yanı zulüm ve kan. Alet olmaz zalimlerin zulmüne, bak bizi de dener bizi yaradan. Alet olmaz zalimlerin zulmüne, bak bizi de dener bizi yaradan. Alet olmaz zalimlerin zulmüne, bak bizi de dener bizi yaradan.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı geceler dileriz. Selamünaleyküm.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Oğluk oğluk kanaksa kurtulacak El Aksa! Oğluk oğluk kanaksa kurtulacak El Aksa!